Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. 2010 model 1.3 Fiorino aracımız geldi. Şimdi hep birlikte kaputunu açacağız. Arkadaşlar aracın motorundan petrol çıkıyor. Kaputun altında petrol var arkadaşlar. Aracımızın suyuna yağ vermiş arkadaşlar. Muhtemelen yağ soğutucumuz patladı. Şimdi sökeceğiz, hep beraber göreceğiz. Yağ soğutucumuzu söktük arkadaşlar. Şimdi bazı araçlarda yağ soğutucudan dışarıya yağ da kaçırabiliyor. Şu yağ soğutucunun contası bu özelliğini yitirdiği zaman bazen dışarıya akabiliyor. Bazen suyu yağ verebiliyor. Ama arkadaşlar bunda şöyle bir olay var. Bunun şu petek kısmı dediğimiz, yağ soğutucu peteği dediğimiz, şunun içinde muhtemelen çürüme yapmış delik. O yüzden suya yağ vermiş. Arkadaşlar yağ soğutucunun radyatörünü söktük. Parçamız bu. Bu parçada yağ kanalları delinmiş. O yüzden suya yağ veriyor. Yağın basıncı sudan daha fazla olduğu için suya geçiyor. Şimdi arkadaşlar bu da başka bir aracın yağ soğutucusu. Yine 1.3 Multijet Doblo'nun. Şu yağ soğutucumuz 1.6 Euro 4 motor 1.6 Ford Focus'ların yağ soğutucusu. Bununkisi herhangi bir sıkıntısı yoktu. Araç kazalı olduğu için, radyatörü kendisi delik olduğu için bunu da komple almaya karar verdik. Her zaman komple alırsanız sağlıklı olur arkadaşlar. Bir de aldığınız soğutucuların mümkünse elinizden geldiği kadar orijinalini almaya çalışın. Yan sanayisini değil. Şimdi ufak bir detay daha göstereceğim. Şu yağ soğutucumuz yan sanayi Opel Astra J, Opel Astra H'larda var. Bu yağ soğutucumuzu bozulduğu için sahibi değiştirmiş. Bakmış ki arıza devam ediyor. Araç bize geldiğinde ben de dedim ki müşteriye, abicim bunun dedim orijinali alıp takacağız. Ben dedim değiştirdim diye söyledi kendisi.
Ben dedim orijinali olmazsa bu iş olmaz. Şimdi bir daha şöyle bir şey söyleyeyim. Bunların kolay kolay bozulmuyor. Bunlardaki bir hastalık var. Şu tamir takımı dediğimiz contaları, bunların bu kapağın altında genelde bunları bozuyor. Bunları bozduğu zaman dışarıya yağ akıtıyor genelde. Pek suya veya yağ karıştırmaz. Sadece dışarıya yağ akıtıyorsa bunu komple değiştirmenin bir anlamı yok. Sadece suya yağ verdiği zaman komple değiştirin arkadaşlar. Arkadaşlar aracımızın radyatöründen çıkan su bu. Suya karıştığı zaman yağın hali bu oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu sudaki yağı temizlemek için de özel ilaçlar var. Bunlarla temizliyoruz. Arkadaşlar aracımızı bitirdik. Motor bakımını da yaptık bu arada. Şimdi temizliğini yaptık. Müşterimize teslim edeceğiz. Aracın suyu var. Suyun içini temizlemiştik. Antifrizini de koyduk. Yapılacak başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Kazasız belasız kullanmak nasip etsin.